Evet, herkese selamlar. Ne zamandır bir ürün inceleme videosu çekmiyorduk. Ee, yine aslında ürün inceleme videosu gibi olmayacak ama e, Instagram'da e, bir hikayede paylaştığım bıçaklar e, sonucunda bana gelen bir soruya aslında cevap veriyorum burada. Hangi bıçakları kullanıyorum ve neden bu bıçakları kullanıyorum? Bunlardan birazcık bahsedeceğim. E, masada gördüğünüz aslında birçok farklı alanda kullandığım e, fonksiyonel bıçaklar var. E, ve uzun süre kullanıyorum bu bıçakları. E, ki ben uzun süre kullanıyorum e, dediğim şöyle söyleyeyim. E, normal bir insan iki sene üç senede nasıl kullanıyorsa bu bıçağı ben üç ayda o hale getiriyorum. Çünkü bıçağı gerçekten test ediyorum. Gerçekten demir bile kesiyorum ya da işte bir çeliğe bile vuruyorum. E, ne yapacağını öğrenmek için ve bıçağın o dayanımını e, aslında çözmeye çalışıyorum. Tabii ki kullanım dışında çok kullandığım yer oldu bıçakları. Ama e, dediğim gibi bıçakları birazcık hor kullanıyorum. Bazıları tabii ki çok böyle kıyamıyorum kullanmaya ama gerçekten canlarını okuyorum. <laughs> Şimdi şöyle başlayalım. Ben bıçaklarımı neye göre ayırıyorum? Ee, ve size de aslında önereceğim bir durum. Ben, ben çok fazla bıçak tutmuyorum diye düşünüyordum ama <laughs> şu masayı gördükten sonra e, tutuyormuşum. E, bayağı bıçağım varmış ki bu zaten sadece şu anda son kullandıklarım. Eski bıçaklarımı artık bıraktım ya da hediye ettim arkadaşlarıma. Şimdi şöyle bir ayrım yapıyorum. Burası eğlence, hobi amaçlı kullandığım alan. Yani işte oyma takımım, törpülerim gibi düşünebilirsiniz. Burada biraz daha ufak kullandığım, daha az kullandığım bıçaklarım var. Daha az nitelikte kullandığım bıçaklarım var daha doğrusu. Bunları göstereceğim. Çakılarım var. Farklı amaçlı fonksiyonel çakılarım var. Keza yine aynı şekilde bir pense olabilen daha fonksiyonel ürünler var. Ve daha çok yoğun şekilde kullandığım, odunlarla temas ettirdiğim sürekli bıçaklarım var. Şimdi bunlara bir giriyoruz. İşin eğlenceli kısmından başlayalım. Şöyle sağ taraftan bir başlayalım. E, elimde şu anda Fiskars'ın e, ağır iş bıçağı var. Bu ağır iş bıçağı bana geleli ne kadar oldu? Yaklaşık bir beş senesi var. beş sene önce geldi diye hatırlıyorum. Çok hor kullandığımı da söyleyebilirim. Sadece bıçağın teknik özelliklerini vermeden size ne yaptığımı, nasıl kullandığımı ya da bıçağın artılarını, eksilerini size söyleyeceğim. Kabzaya baktığınız zaman zaten Fiskars'ın kendi e, kullandığı yine aynı şekilde bir e, kabze var. Yani gerçekten ergonomik kullanım açısından ben Fiskars'ın üzerine el aleti tanımıyorum. Gerçekten çok iyiler. Ben baltalarını da biliyorsunuz ki Fiskars kullanıyorum genelde. Çubuk Gölü'nde buz kırarken bir donmuş göl vardı. Oraya vururken şuradaki kabzenin ucunu sadece kırdım. Onun dışında bıçakta herhangi bir arıza olmadı ee, ki gerçekten metale de sürttüm. İşte törpüsü var hemen üzerinde. Bu törpüsünü de e, bayağı yerde kullandım. Herhangi bir aşınma olmadı. Herhangi bir e, bıçağın ağzında körelme durumu, çok kötü e, kullanım dışına çıkma durumu olmadı açıkçası.
Fiskars ağır iş bıçağını nerede kullanabilirsiniz? Aslında batonikte de kullanabilirsiniz. Çünkü full tank bir e, ürün bu. Yani kabzenin içerisinde de aslında namlu devam ediyor. Yani bir kuyruğu var. Bu yüzden kullanışlı bir bıçak, ağır iş bıçağı ve şu masada gördüğünüz en ucuz bıçaklardan birisi. E, piyasada şu anda e, bıçakların fiyatları zaten ortada. Bunun güzel bir tarafı da şu. E, pantolonunuza ya da herhangi bir noktaya asmak için kullandığınız bir kılıf var. Bu kılıfın yönlerini değiştirebiliyorsunuz. Yani isterseniz sağ tarafa takabiliyorsunuz, isterseniz sol tarafa takabiliyorsunuz. Ve güzel taraflarından biri, bu kılıfın içerisindeki üründe şöyle bir durum var. Siz bıçağı her çıkartıp takışınızda bıçak kendiliğinden bileniyor. Çünkü burada bir bileme kısmı var. Bu bileme kısmını her kına girişte ve her kından çıkışta ağzı düzeltmiş oluyorsunuz. Bu da size her zaman keskin bir bıçak sağlamış oluyor. Evet, bunun üzerine daha konuşmaya gerek yok. Gerçekten güzel kullanışlı bir bıçaktır. Eğer bıçak almayı düşünenler varsa, ucuz bıçak olarak, daha uygun fiyatlı bıçak olarak düşünenler varsa bunu alabilir. Evet, ikinci bıçağa geçtiğimizde de şöyle Morakniv'in e, Bushcraft bıçağı var. Bu da aslında çok az kullandığım bıçaklardan biri. E, ama e, kullandığım zamanda da gerçekten yine bunun da canını okudum. Üstünden göreceksiniz zaten. Bunun özelliğini e, şöyle söyleyeyim. Bunun da aynı şekilde e, kabzesi çok güzel. Yani ergonomik bir tutuş sağlıyor. Herhangi bir şekilde eli yormuyor. E, rahat şekilde kullanım da sağlıyor. Odunlar, odunlarla da e, aynı şekilde çok haşır neşir olabilirsiniz bununla. Yine üzerinde e, ağzını düzeltebileceğiniz bir alan var. Ve gerçekten güzel bir magnezyum çubuğu var. Bayağı sağlam şekilde kullanabiliyorsunuz. <laughs> Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bazen sadece şu magnezyum çubuğu için bu bıçağı taşıyorum. Bu da ayrı bir şey olsun. Onun dışında çok da konuşulacak bir bıçak olduğunu söyleyemem. Bunları alabilirsiniz. Peki. Geldim şöyle biraz daha yoğun kullandığım, ağır kullandığım bıçaklara. Nizam'ın, Nizam Knife'ın güzel bir bıçağı var. Oduncu modeli. Şöyle hibrit kabzesi. Et kalınlığı gayet iyi. Ee, üzerinde zaten işlemeler de var aynı şekilde. Bu benim odunlarda en çok kullandığım bıçaklardan biri. Ee, ama e, kıyamadığım bıçaklardan da biri. Güzel bir hediye olduğu için Nizam Knife tarafından. <laughs> Şu merak ettiğiniz bıçaklara dönüyorum aslında şimdi. <laughs> Bunlar e, turqqear'ın iki tane bıçağından bahsedeceğim size. Bu Wolf modeli. E, biraz daha küçük diğerine göre, Bear modeline göre. Ama gerçekten son zamanlarda kullandığım en iyi bıçaklardan biri. Bu zamana kadar gösterdiğim tüm bıçaklar dip point'ti. Bu tanto bıçak. Yani uç tarafındaki şekli görebiliyorsunuz. Biraz daha böyle farklı bir tarzı var. Her yönde kesim yapabiliyorsunuz. Yani isterseniz bu şekilde, isterseniz bu şekilde, isterseniz uç taraftan sadece kazıma yaparak, yaparak kullanabiliyorsunuz. Ve gerçekten Dediğim gibi son zamanlarda kullandığım en iyi bıçaklardan biri. E, çeliği de çok güzel zaten. Bu da benim diğer büyük kullandığım model. Arasındaki boy farkını zaten görüyorsunuz. Ben e, küçük balta kullanmayı bıraktım şu bıçak sayesinde, öyle söyleyeyim. Artık sadece çift el kullandığım büyük baltayı kullanıyorum. Ama e, baltalık işlerin hepsini bu arkadaşla çözebiliyorum. Çünkü batoning konusunda inanılmaz iyi. Yani vuruyorum, kırıyorum, herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Gerçekten kocaman kütükleri bile sadece bununla halledebiliyorum. Ve pala olarak da kullanabiliyorum. Bu gayet büyük olduğu için e, çok net bir kesim sağlıyor. Çok net bir kullanım sağlıyor. Bu bıçaklarda benim e, dezavantaj olarak gördüğüm ya da dezavantaj değil, benim önemsemediğim ama e, en azından bazı kullanıcıların önemseyebileceği bir e, durum bu. E, şudur o da. Kozmetik olarak birazcık e, hasar alıyor. Nasıl bir hasar alıyor? Boy, üzerindeki boya e, gördüğünüz gibi çok fazla batoning yaptığım için ne yapıyor? Ayrılıyor ve e, bu şekilde bir iz bırakıyor. Ama dediğim gibi eğer boyalı bir bıçak kullanıyorsunuz bu zaten kaçınılmaz bir durum olacak. Ve dediğim gibi ben bir bıçak kullanıyorsam gerçekten normal şekilde kullanmıyorum. Her şeyi yapıyorum bıçakla ve üç ayda bende olan bir ürün aslında beş altı senedir başka bir insanda aynı şekilde kalabilir, aynı forma anca gelebilir diye söyleyebilirim. Gerçekten zorluyorum. Bu yüzden içim rahat şekilde ürünleri e, övebiliyorum ya da e, çok rahat bir şekilde size e, bu ürünü almayın diyebiliyorum. Bunları biraz daha dediğim gibi şu grubu ağır işlerde kullanıyorum. Yani odundur, işte başka bir şey kesecekler, keseceğim, işte halat keseceğim ya da herhangi bir şekilde kıracağım. Gördüğünüz gibi zaten şuradan örnek vereyim. Bu full tank full şekilde kalıyor ve tek parça. Üzerindeki sadece kabzeler ne yapılabiliyor? Bir torkla açılıyor ve burası değişebiliyor. Bu güzel taraflarından biri. Ve ergonomik tutuşu aslında bunu kullanırken çok zorlanmıştım ilk başta elim alışana kadar. Fakat elim L G'ye alıştıktan sonra o kadar rahat kullanım sağladı ki. Geldik çakılara. Kullandığım çakılardan biri Victorinox'un Hunter Pro. Ee, gerçekten çok uzun zamandır kullanıyorum bunu. Biliyorsunuzdur zaten, görmüşsünüzdür. Ee, kıyamadığım ürünlerden biri. Her yere vurmuyorum, her yere kullanmıyorum ama e, yeri geliyor gerçekten odun da yontuyorum. Genelde burada e, yemeklerimi bunlarla aynı şekilde yapıyorum. Ya da ufak kesim işlemlerim varsa, ip keseceksem, bir şey keseceksem bununla e, çok rahat bir şekilde yapabiliyorum. Şurada e, L G çok rahat, L G kullanım olarak çok rahat. Şurada bir delik göreceksiniz. Bu bıçakların çoğunda görürsünüz aslında. Ne işe yaradığını bir e, söylemek için e, anlatıyorum. Tek elle açmanızı sağlar bıçağı. Şu şekilde o delikte parmağınızı taktığınızda. Burada da bir kilit mekanizması var.
Burayı da ne yapıyorsunuz? Kapatmış oluyorsunuz. Ee, Victorinox Hunter Pro'nun güzel özelliklerinden biri şu. E, kilit mekanizması gerçekten çok iyi çalışıyor. Normalde katlanır bıçaklarda bu şekilde bir performans beklemeniz gerçekten e, çok kolay olmuyor. Ama e, inanılmaz bir kilit sistemi yapmışlar. Vurduğunuz zaman, batoning yapmaya çalıştığınız zaman ki katlanır bıçaklarda batoning yapacaksanız illa böyle yapmanız gerekiyor. Daha e, uygun olduğunu söyleyebilirim. Fakat kilitli olduğu zaman çok rahat bir şekilde vurabiliyorsunuz. Herhangi bir açılma yapmıyor ve oynama da yapmıyor. Gerçekten güzel bir özellik bu. Hunter Pro'yu da geçtik. Ee, Opinel'in Opinel aslında çok fazla kullanmıyorum. Genelde yemek üzerine kullanıyorum Opinel'leri. E, çünkü e, bu Opinel'in uçları açıkçası çok fazla şeye gelmiyor. Hani odun yontayım de ya da işte başka bir işlemde kullanayım, bunlara gelmiyor. Neden? Çünkü zaten adamların üretim şekli bu değil. Yani odunlara kullan diye değil. Aslında genelde balıkçıların kullandığı bir bıçak tarzı bu. Bunda da yine aynı şekilde bir kilit mekanizması var. Sevdiğim bir kilit mekanizması ama bunu anlatacağım şimdi. Burada takıldığım bir nokta var. Bu Opinel'in Explore No on iki modeli. Şurada bir kafa var. Bu kafayı çevirdiğinizde kilit sistemi açılıp kapanıyor. Fakat kilit sistemi açıkken, siz şöyle açalım, kullanalım. Kilit sistemi açıkken siz bir şeye vurduğunuzda kilit sistemi oynama yapabiliyor bazen, her zaman değil. Şuradaki oynamayı yaptığı anda sizin e, bu sefer yaralanmanıza neden olabilir. Çünkü açık olduğu zaman siz de kapanmayacağını düşündüğünüz için bir şöyle esneme göreceksiniz. Bu normal halinde de şöyle bir esneme veriyor. E, şurada bir pay var. O payı e, yani rahat bir kullanım sağlıyor aslında el alıştıktan sonra ama ilk kullanımlarda ben çok zorlanmıştım. Hani keserken aa, bakıyorum oynama yapıyor diye. Bunun da bir nedeni var tabii ki. E, Opinel No on ikide e, Explore modelinde şöyle bir güzellik var. Burada hem bir ateş başlatıcı magnezyum taşı çıkıyor. Şöyle hemen göstereyim. Evet, şuradan bir ne çıkıyor? Magnezyum taşı çıkıyor. Magnezyum taşı gerçekten güzel bu arada. Şöyle göstereyim. Bunun da yani tatlı bir magnezyum taşı var ama birazcık kısa. Yine de bir ekipmanın içerisinde bulunuyor sonuçta. Gayet de iyi şekilde çakım sağlıyor. Ee, ne var burada başka? Yine aynı şekilde halat kesmek için bir noktası var. E, tutturmak için bir noktası var. Bir cam kırmak ya da herhangi bir alanı e, darbe göstermek istiyorsanız bunu sağlayabilecek bir nokta var. Ayrıca burada bir kilit mekanizması var zaten. Tabii ki bunda bitmedi. E, Explore'da sevdiğim en güzel özelliklerden biri şu. E, bu yüzden yanımdan ayırmıyorum da denilebilir aslında. E, sadece bir düdük taşımak yerine bıçağımın yanında bir düdüğün olması e, ayrı bir noktaya taşıyor olayı.
Duyduğunuz gibi sizin de gerçekten güzel bir sesi var ve e, herhangi bir yardım çağırma durumunda ya da bir ikaz durumunda çok rahat kullanabileceğiniz bir ürün. Biraz daha fonksiyonel işlerde kullandığım malzemelere e, dönelim. Bu Victorinox'un e, Swiss Tool modeli. Gerçekten uzun zamandır kullanıyorum ve e, çok memnunum. Neden memnunum? Çok fazla işimi görüyor. Yani bir ölçü almak için bile kullandığım oluyor. E, gördüğünüz gibi şurada bir zaten ne var? Metre var. Bu metre hesabını yaparak çok rahat bir şekilde ölçü alabiliyorsunuz. Farklı açılarda ölçü alabiliyorsunuz. kırk beşlik, doksanlık gibi. Ve e, çok fazla içerisinde tool var. Yani işte demir testeresinden tutun normal bir testereye kadar gerçekten kesici olarak çok iyi bir malzeme kullanılmış. Çeliği çok iyi zaten Victorinox ürünü. Çantanızda ya da herhangi bir şekilde bir yere gittiğinizde, bir arabanızda bile bulunması gereken bir malzeme diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten neyin ne zaman işe yarayacağı belli olmuyor. Şöyle kapatalım. Bunun güzel taraflarından birini göstereyim. Çoğu malzemede bu yok çünkü. Şöyle göstereceğim. Herhangi bir tanesini açık bırakıyorum. Şöyle. doksan dereceye getirdiğinizde herhangi bir malzemeyi, çıkan malzemeyi direkt kapatamıyorsunuz. Çünkü kilit mekanizması var. Siz bu kilit mekanizmasını birazcık yukarı kaldırıyorsunuz ya da aşağı indiriyorsunuz pozisyonunuza göre. Ondan sonra kırmaya başlıyorsunuz. Eğer ki doksan derecede bıraktınız ve şuradaki kilit mekanizmasını açmadınız, rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani yaralanmanızı engellemek için gerçekten çok güzel bir kilit sistemi yapmışlar. Aynı Pro Hunter'da olduğu gibi. Ama illa böyle bir şey almak zorunda da değilsiniz tabii ki. Bu benim yaklaşık bir beş sene ya da altı sene önce aldığım kırk beş lira gibi bir şeye aldığım bir e, malzeme. Yine pensesi var içerisinde. Kesici aletleri yine aynı şekilde var. Kilit mekanizması falan yok tabii ki. E, bunun gibi bir özellik beklememek gerekiyor. Ama çalışıyor mu? Çalışıyor. İş yapıyor mu? Yapıyor. E, yeri geldiğinde üstüne düşen görevi tamamlıyor mu? Tamamlıyor. Bizim için önemli olan kısım bu. Bu da Stanley'in. E, hobiye geçelim biraz daha. Ne, yani bir ağaç yontma işlemi yaparken ya da herhangi bir kaşıktır, işte başka kuksadır. Bunlarla e, nasıl uğraşıyorum ya da nasıl kendimi böyle bir vakit geçirebileceğim şekilde büründürebiliyorum. Onun için de kesme oyma takımım var. Şöyle göstereyim. Oyma bıçağı gerçekten kullandığım oyma bıçakları arasında en iyilerinden biri. E, ucu inanılmaz zaten iş yapıyor ve e, boyutu da namlusu da çok iyi. İstediğiniz açıda kullanabiliyorsunuz, istediğiniz alanda kısıp kullanabiliyorsunuz ve tutuşu çok rahat. E, birazcık tehlikeli bunlar da, o yüzden eldivenle çalışmanızda fayda var. Bunu da böyle bir şey geçerken vereyim. Yine aynı şekilde içeriye giriş yapabileceğim bir burnum var. Aynı şekilde kuksa için ya da kaşık için oyabileceğim malzemeler var. Bunları AliExpress'ten almıştım. Çok fazla kaliteli değiller ama iş yapıyorlar mı? Yapıyorlar. yüz lira gibi bir şey geldi ikisi. E şu anda bu benim elimdekileri yine alsanız muhtemelen iki yüz lira, üç yüz lira para çıkacaktır cebinizden. Ama yine iş görecek midir? Görecektir, orası ayrı.
Şu ekipmanları çok seviyorum. Bunlar da e, törpülerim, işte e, düzelticilerim diyeyim daha doğrusu. üç tane farklı e, gözü var. Bu gerçekten bıçak ya da kesici aletlerde önemli bir durum, bakım yapmak. Çünkü yeri geliyor siz bu malzemelere canınızı emanet ediyorsunuz ya da yeri geliyor siz bu malzemelerle çok fazla işinizi görüyorsunuz. Öyle çok fazla e, detaylandıracağım bir durum olmayacak ama e, basitçe ne yaptığımı size söyleyeceğim. Kullandığım çok fazla malzeme yok, bakım malzemesi yok. Fiskars'ın bir bileme aparatı var. Hem baltamı hem de e, bıçaklarımı. Ben bununla bilemeyi tercih ediyorum. E, ağız yapısını bozmayacak bıçakları tabii ki. Ne yapıyorum? Geliyorum. Bıçak pozisyonuna çeviriyorum. Bu X sharp diye geçiyor. Tuttum, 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 tuttum. Çok rahat bir şekilde. Bıçağın yönü neyse o şekilde tarıyorum ki bu dip point olduğu için bütün yüzeyleri tam olarak tarasın. Eğer tanto olsaydı, yani tanto bıçak ve dip point bıçak, buradan da görebilirsiniz. Tanto bıçak olsaydı ne yapacaktım? Bir böyle alacaktım, bir böyle alacaktım. Onda tarama şeklini yapmak biraz daha zor olacaktır. Bir eğe kullanıyorum. Eğe e, baltalarda daha çok kullanıyorum ama sadece baltayla kalmayıp ben bıçakların son işlemlerinde de yine bir eğe ile düzeltme yapıyorum ve o ağız yapısını en azından almış oluyorum. Farkındaysanız çok fazla e, böyle detaya girmiyorum. Bunun detayına girdiğinizde gerçekten farklı bir video çıkarmak gerekiyor. Bir de masatım var. Masatımı da ne yapıyorum? İşlem bittikten sonra aslında yüzeyini ne yapıyorum? Birazcık pürüzsüz hale getiriyorum ve kullanılması için, daha keskin hale gelmesi için ve o keskinliği koruması için, ağızdaki o bozuklukların tam olarak gitmesi için bir masatlama yapıyorum. Ne yapıyorum? Burada dediğim gibi ağzın yapısını koruyorum. Evet, bıçaklarım bunlar benim. Yani kullandığım, dediğim gibi çok fazla bıçağım varmış aslında baktığınızda. Ee, yani bunların hepsi tabii ki gereksiz. Ee, bu kadar bıçak, çok fazla bıçağın bir anlamı yok. Hangisi işinizi görüyorsa o olmalı. Ama dediğim gibi benim zaten işim bu. Ee, sürekli doğadayım, sürekli kamptayım ve e, malzeme test etme olanağım çok fazla ve size doğru şekilde hangi bıçağı alabileceğinizi ya da hangi malzemeyi, ekipmanı kullanabileceğinizi anlatmam daha kolay oluyor vakit geçirdikçe. Dediğim gibi e, ucuz bir malzeme arıyorsanız şu iki ürünü önerebilirim. Zaten e, önerdiğim ürünleri bana da sorabilirsiniz. Hani bu muydu, şu muydu diye, ya da ben bir link paylaşırım, oradan da alabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bu videoyla alakalı bir sorunuz varsa benimle iletişime geçmek için yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. E, ayrıyetten bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. E, ya da herhangi bir sorunuz olduğunda bana bir şey sormaktan çekinmeyin lütfen. Ben buradayım. Kendinize iyi bakın, doğayla kalın.